Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, kümesimizi hazırlıyoruz. Çeltiğimiz geldi. Çeltiğimizi yayıyoruz. Normal e, çuvallarla geldi. Bu arada çeltik fiyatları da uçtu gitti. Evet arkadaşlar, görüyorsun tavsan yemlikler bunlar. Ee, her dönem yıkama derdi oluyordu. Bu şekilde yaptık. Ee, güzel bir şekilde şöyle takıyoruz. Hem yem boşaltması kolay oluyor. Hem de e, sallaması kolay oluyor. Şöyle biraz da aralarda şeyler var ama işte e, çocuklar yayıyor benim. Bu şekilde ışıklandırmalarımız şöyle. E, ledler fazla dayanmıyor ama şunlar da led. Evet arkadaşlar, bin beş yüz metrekare arkadaşlar. E, beş bin iki yüz elli kilo çeltik e, geldi. Çeltiğin şeyi güzel, çuvallar fazla sıkıştırmış değil. E, dökmesi de kolay. Bu şekilde devam ediyoruz. Böyle arka taraf e, şey yaptığı için e, kışın genelde damlama yaptığı için şöyle şu e, makaslara birer tane şık şık koyduk. E, bu şekilde arka taraf kısa devre yapmaması için şöyle bu, bu her sırayı kapatıyoruz. Böylece daha e, arıza yapmıyor. Arkada yavru yokken. Bir arkadaş bana hava toplarını gösterdi. Böyle arkadaşlar iki baş boru, orijinal kapakları var. Ee, bu şekilde çok bir şey değil. Bir makasla üç tane var. Şöyle bir kısa, biraz daha uzun, ee, biraz daha uzun. Daha uzunlar da var ara ara. Ee, mesela şunlar, şu daha uzun karşılıklı. iki üç makasla bir böyle daha uzunlar var. Bu şekilde e, havalandırma daha güzel oluyor. Hiç cam açmadan normal bir e, iklim şartlarında yirmi yirmi beş güne kadar e, rahat rahat idare ediliyor. Kışın hiç açmaya gerek yok camları. Hava toplarından yukarıdan hava süzüle süzüle iniyor.
Bu şekilde arkadaşlar fanlarımız kapadık. Ee, şimdi çeltik yayıldıktan sonra tabakları takıp bir taraftan ben tabakları takacağım. Ondan sonra brandaları çekeceğiz. Ee, çift branda çekiyorum arkadaşlar.
Şuraya atsana be şu köşeye.
Ee, hemen birinci brandayı geriye at, e, attıktan sonra ikinci branda zaten hazır oluyor. Böylece e, fazla e, yani iş bir an önce bitmiş oluyor. Arkadaki sıcak soğuk çatışması fazla da, damla da yapmıyor. E, o şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Başka da ne diyeyim, diyecek bir şeyim yok. Arkadaşlarımız yazıyorlar, sağ olsunlar. Ee, bir şeyler e, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kümes yapacak arkadaşlar veya işte kiralayacak arkadaşlar veya bu işi yapıp da işin içinden mesela fikir alan, alan arkadaşlar, e, bir şeyler e, elimizden geldiği kadar. Tabii kümes kümese uymuyor arkadaşlar. E, zannet bazen metrekareler aynı oluyor. Güneydi, kuzeydi, fanların durumu, işte güneşin durumu, rüzgarın durumu, bunlar hep bir etken. Tabii içerideki e, kümesin yüksekliği, alçaklığı kapalı sistemde çok bir şey fark etmiyor ama gene de herkes kümesinin e, huyunu mu diyeyim, sistemini kendisi öğrenecek. Bir dönem, iki dönem, üç dönem. Daha sonra sensör nerede kalacak? İşte e, ilk önce hangi fanlarla başlayacak? E, civciv geldiği zaman e, biz ilk önce tam ortala, önceden bir hata yapıyor. Tam ortadaki fanı bir tane açıyorduk. Böylece e, direkt o ortada sensör ortada olduğu için direkt orayı yaladığı için diğer dışarıdan gelen havada direkt ortaya vurduğu için bu sefer içerisinin ısısı her zaman için tutuluyordu. E, düşük. E, daha sonra biraz daha yanlara açtık ilk fanları. İlk civciv iki üç iki günlükken başlıyoruz. Yavaş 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 bu şekilde daha iyi randıman. Hem içerideki hava daha dengeli oluyor. Ee, bu şekilde inşallah civciv geldiği zaman biraz biraz yavaş yavaş da e, birkaç daha video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, sağ olun. Herkese kolay gelsin. İnşallah hayırlısıyla e, bu dönemde de fazla yakıt yakmadan ama